Nightcore Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Mehmetcan. Bugün Batuhan'la birlikte Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. İlk videomuz. Batuhan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Batu bence ortaya koşak ya da koşmayak ya. Koşak lan koşak.
Ben, ben direkt sen ortaya koş, ben arkaya gideyim.
Çoğu kişi yok. Tamam. Yok bu top buluşamak o zaman. Çoğu kişi yok kardeş.
Böyle dümdüz gidek ya.
Çoğu kişi yok. Gel sen.
Yok ya, bence gidek direkt.
Ya gel ya aman amma konuştun gel.
Baksana ortalık buz. Buzdan kayar, hem kayarsın hem de suyu düşüp vururlar.
Lan akıllı arkadaşım, şu tarafta hiç kimse yok. O tarafınkileri toplayacağız. Koş.
İyi hadi bakalım.
Oh bana neler çıktı.
Demir zırhım vardı, onu da alayım.
Batu sesin gelmiyor.
Devam.
Batu başladı. Kay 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 Batu gel.
Gel oğlum.
Neredesin?
Maden gibi yere girdim.
Maden gibi yere girdim.
Maden gibi yere girdim diyor. Ben sana diyorum ki benden ayrılma diyorum. Sen maden gibi yere girdin.
Ne yapayım, kaçamadım. Chest bulamadım.
Kardeş ne yapayım, kaçamadım. Chest bulamadım, bir şey bulamadım.
Ben zincir zırhla zincir ayakkabı aldım.
Ben hiçbir şey alamadan gittim.
Ben hiçbir şey alamadan gittim.
Ben şu an bir yöne doğru gidiyorum. Neyse. Burada chest nerede ya? Beyler burada yeni oynuyoruz yani bu serverda bu şeyi. Hani böyle bu kadar low oynuyor demeyin. Oo ben iyi item çıktım ha. Zincir zırh, zincir ayakkabı. İşte demir zırh, demir ayakkabı.
Ya bana daha hiçbir şey çıkmadı.
Sana da zincir zırh, zincir ayakkabım var eğer gelirsen.
Valla bana daha hiçbir şey çıkmadı.
Chest buldum, ayakkabı. Oo, demir ayakkabı.
Chest buldum, ayakkabı. Oo, demir ayakkabı buldum.
Dem
Zırh.
Çok iyi.
Altın ayakkabı.
Demir zırh, altın ayakkabı.
demir zırh, demir ayakkabı var. Burada chestleri nereye saklıyorlar?
Buradan neredeymiş? Ben buradan nasıl çıkacağım? Soru. Ha.
Şimdi ben buradan neredeyim? Ben buradan nasıl çıkacağım? Soru. Aa.
Nerede sınır yok ya.
He?
Bunda herhalde sınır yok ya.
Sesim bir gidip bir geliyor.
Bunda
O yüzden anlamıyorum Batu.
Sınır yok herhalde diyor.
Herhalde. Sınır olmaz.
sınır yok herhalde diyor.
Şu an sınıra gittim.
Öyle değil, sınır sana gelmiyor.
Herhalde. O Mineplex'te sadece herhalde.
Öyle değil, sınır sana gelmiyor.
Oo, güzel item buldum.
Tamam, aha chest.
Böyle bir şey bulabilseydik.
Ben de
Şöyle bir şey bulabilseydik.
Bir tane deri meri dizdik.
Bir tane ezikten de set olsa bir tane deri meri dizdik.
zincir zırh, elma işte altı.
Oo, koruma bir.
Oo! Koruma bir.
Yok, burada köşeler gelmiyor sana.
Şöyle.
Yani şey yapmıyor duvar. Daha burada chestleri çok zor saklamışlar.
Buluyor.
He? Ben pek
Lan yay buldum.
Ben buluyorum.
bulamadım. Ben yok ya, pek bulamadım.
Ben buluyorum. Şu an yay buldum.
Ortalık buz ya. Ayı.
Bir tane kılıç bulaydım güzel.
Ortalık buz ya. Hayır.
Ben oradan kaydım bile. Ben köye geldim. Burada bir köy var.
Ben köyü geçtim gittim bile. Ya daha kimse gelmemiş ya.
Ben o köyü geçtim gittim bile.
Ha?
Buraya daha kimse gelmemiş ya lan.
Pantolon.
Ama
Bende zincir pantolon var.
bir tane demir şeyim eksik, pantolonum.
Pantolon sonra tek tut.
Demir pantolon sonra set full. Chest.
Adamlar troll atmış ya, onu ben nasıl alacağım? Batu sesin gidip geliyor, ne diyorsan anlamıyorum ya.
Yok devam.
Aha, chest.
Şu, şu an buz dağlarında buz bekliyor.
Bir şey yok, devam.
Harbi buraları sömürmüşler lan bu buzları.
Kalmış.
Bende daha kılıç yok.
Bende yay var da kılıç yok, ok da var.
Hmm, yedi kişi kalmış.
Bende oltayla balta var.
Bende yay var da kılıç yok, ok da var.
Ben ortaya geldim lan geri. Ortaya gel de orada buluşak.
Ben de
Yok, ben daha ortaya gelmem de. Valla ben de ortanın oralarda bir yerdeyim.
Aa, denizin altında şey var. Chest var.
Ben oradaki chestleri aldım denizin altında dedim.
Aa, denizin altında şey var.
Aa, bir şey var.
Chest var. Sen oradan ortaya nasıl geleceğiz lan?
Şu an ortadayım ben.
Oradakileri full sen mi almış?
Allah Batu sesin gelmiyor ki. Beyler muhtemelen e, şeylerimiz bir bölüm gelecek kısa olursa.
Valla ben de bir yere gidiyorum da.
Eğer uzun olur işte kısa olursa iki bölüm, uzun olursa bir bölüm gelecek. Değil mi Batu?
Denize girdim, chest aldım.
Yemeğim bitti ya.
Aynen.
Yine de benim.
Denize girdim, chest arıyorum.
Ha, chest buldum ama almışlardır kesin.
Bir tane de benim var sadece.
Aa, almamışlar. İyi, demir balta çıktı. Kılıç yerine kullanırım ben o baltayı.
Ben ortaya geldim.
Ortaya geliyorum.
Bunu da almışlar.
Ortaya gelmişim de haberim yok.
Aa ben ortaya geldim.
Aa, o ortadan doğru şeye doğru yürü bak. Hmm, dağlara doğru. Hani ortadasın?
Ortaya gelmişim de haberim yok.
Şu an ben seni göremiyorum.
Chestlere bak.
Ortada,
Ha gördüm ben.
Gel al sana şey.
ortada chestlere bakın.
Atma lan atma, gerek yok.
Zincir ayakkabı pantolon attım.
Ha gördüm ben seni.
Al şuradan zincir pantolon attım. Sende var mı fazladan bir şey? Al şunu da al istiyorsan.
Atma lan atma, gerek yok.
Al zincir. Aa adam burada, adam burada.
Bana gelmedi ha ayakkabı. Hani lan nerede?
Al zincir. Aa adam burada, adam burada.
Bir daha atmayı denesene, gelmedi o. Çok hızlı koşma, yemeğim yok.
Zincir.
Gitti gitti gel. Kaçtı. Yürü.
Kafayı kafayı ha. Hadi gidelim.
Abi arkamda biri vuruyor.
Gel.
Gördüm adam şu an demir set. Demir kılıcı var.
Benim diyor.
Anam set artı kılıç. Vur.
Abi arkamda biri vuruyor.
Vurayım oğlum. Yıktı beni ya.
Bunlar arkadaş iki kişiler. Öldüm ya. Neyse arkadaşlar. Video uzun sürdü bak.
Nasıl vurayım oğlum?
Bu videoyu burada sonlandıralım.
Yıktı beni ya.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayınız. İyi günler, iyi oyunlar, oyunsuz kalmayın.
Eminim ya, nasıl bölüm mü?
Ya geç, sevmedim ben buranın şeyini.
Buranın o şeyi güzel.
Master Builder çekek mi?